Konuşacaklarım Var'dan tekrardan merhaba. Ben Serhat. Bugün sizlerle sizin istediğiniz üzere dünyada Covid-19 tedbirlerini konuşacağız. Video içeriklerimize karar vermek için kanalımızın Instagram adresine gelmeyi unutmayın. Link açıklamada. Haydi başlayalım. Amerika Birleşik Devletleri'nde Covid-19 salgını nedeniyle uygulanan toplu taşımada maske zorunluluğu Eylül ayına kadar uzatıldı. Yasağın delinmesi halinde 1500 dolara kadar para cezası uygulanacağı bildirildi. Beyaz Saray Sözcüsü Psaki yaptığı yazılı açıklamada ABD Hastalık Kontrol ve Önleme Merkezi'nin tavsiyesi üzerine Başkan Biden'ın Hindistan'dan seyahati yasakladığını açıkladı. ABD Hastalık Kontrol ve Önleme Merkezi CDC, Covid-19 aşılarının iki dozunu da yaptıran kişiler için yayınladığı rehberde, aşıları yaptıran kişilerin bağışıklık kazanan kişilerle yemek ve sosyalleşmek için maskesiz bir araya gelebileceğini duyurdu. Umarım bir gün biz de bu seviyeye ulaşabiliriz dostlar. Çin aldığı tedbirler ve uyguladığı sansürler sayesinde salgını kontrol altına almış görünüyor. 3 Mayıs verilerine göre ülkede sadece 323 Covid-19 hastası var. Tabi Dünya Sağlık Örgütü başta olmak üzere birçok bağımsız kuruluş Çin'in vakaları sakladığı görüşünde. 1 Mayıs İşçi Bayramı sebebiyle ülke genelinde 106 milyon insan yer değiştirdi. Uzmanlar bunun ikinci dalga yaratmasından korkuyorlar. Ancak unuttukları bir şey var. Test olmazsa vaka da çıkmaz. Brezilya'da yavaş ilerleyen aşı uygulamaları ve gevşetilmiş sosyal tedbirler sayesinde günlük vaka sayısının yüksek rakamlardan düşmeyeceği konusunda uzmanlar uyarıda bulundu. Bütün bunlara rağmen Devlet Başkanı Bolsonaro ülke genelinde kısıtlama getirmeye karşı Covid-19'a karşı aşıların bir çözüm olacağını savunuyor. Bolsonaro virüsü basit bir grip olarak adlandırıp Brezilya'nın normal yaşama devam etmesi gerektiğini savunuyor. Japonya salgında işi en sıkı tutan ülkelerden biri. Oturma izni bulunmayan yabancıların ülkeye girmesi zaten yasak. Japon vatandaşları ise Covid-19'un yeni varyantlarının ortaya çıktığı Amerika'nın bazı eyaletleriyle Hindistan ve Peru'dan geliyorlarsa devletin belirlediği bazı yerlerde karantinaya alınıyorlar. Karantinanın 3. günü şahıslara bir Covid-19 testi daha yapılıyor. Covid-19 testi negatif çıkarsa şahıslar toplu taşıma kullanmadan evlerine gitme hakkına sahip oluyorlar. Japonya'nın sıkı tedbirleri işe yaramış gibi görünüyor. 126 milyonluk ülkede 2 Mayıs verilerine göre sadece 5000 vaka saptandı.
İran Cumhurbaşkanı Hasan Ruhani 3 Nisan'da ülkede salgının 4. dalgasının başladığını duyurmuştu. 10 Nisan itibariyle yüksek ve orta riskli şehirlerde tam kapanma ilan edildi. Kısıtlamalar çerçevesinde halen fırın, market, kasap, hastane, eczane gibi zaruri hizmetler dışında tüm işyerleri kapalı yüksek riskli şehirlerde. Orta riskli bölgelerde ise şehirlere giriş çıkış yasak. Almanya'da haftalık 100.000 kişideki vaka sayısının 3 gün üst üste 100'ü aştığı bölgelerde acil fren uygulamasına geçildi. Acil fren uygulamasıyla acil durum ve bazı istisnalar dışında 22'den 05'e kadar sokağa çıkma kısıtlaması var. Tiyatro, sinema, müze ve benzeri mekanlar kapalı. Restoranlar ise yalnızca paket servis yapabiliyor. Hamburg, Berlin gibi büyük eyaletlerde ise 22.06 arasında alkol satışı yasak. 25 Ekim'den bu yana olağanüstü hal ile yönetilen İspanya'da şehirler arası serbest dolaşım ve saat 23'ten sonra sokağa çıkmak halen yasak. Ayrıca restoranlarda bir masada dış mekansa 6, iç mekansa en fazla 4 kişiye hizmet verilebiliyor. Ülkede özellikle gençler arasında çok yaygın olan meydanlarda bira içmek adeti ise Covid-19 günlerinde tamamen yasaklandı. 5000 euroya kadar cezalar olduğu konuşuluyor. Fransa'da sokağa çıkma kısıtlamasıyla temel ihtiyaç ürünlerinin satıldığı mağazaların dışında tüm işyerleri kapalı tutuluyor. Yine tam Fransızlara yakışacak bir kısıtlama daha var. Avrupa Birliği dışındaki ülkelere ancak zorunlu hallerde seyahat edilebiliyor. Avrupa Birliği'nde sanki virüs yok. Ne dersiniz dostlar? Tam Macron'luk hareket değil mi? İngiltere'de 3. kez uygulanan kısıtlama döneminde işe gidiş, spor, alışveriş gibi temel sebepler haricinde sokağa çıkmak yasaklandı. 2 Nisan'da tüm işletmeler açılırken barlar, restoranlar, kafeler sadece açık alanlarda hizmet verebiliyor. Ülke içi seyahatler serbest. Ancak zorunlu olmadığı halde uluslararası seyahat edenlere 5000 sterline yakın cezalar uygulanıyor. Uluslararası seyahat yasağının 20 Mayıs'tan önce kalkması beklenmiyor. Güzel ülkemiz Türkiye'deki tedbirlerden bahsetmek istemiyorum. Hepiniz biliyorsunuz zaten. Bahsedip can sıkmak istemem. 17 Mayıs'a kadar tamamen tedbirlere uyup ardından tedbirler ve aşılar etkisiyle biraz daha normal dönersek bakarsınız Eylül'de okullarımıza kavuşuruz. Biliyorum sıkıldık. Ama az daha sabır dostlar. Az daha sabır. Ne güzel demiş Nazım.
Çocuklar inanın, inanın çocuklar. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler.
Tekrar konuşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Konserlerin yapıldığı, okulların açık olduğu, insanların rahatça işlerine gidebildikleri bir dünyada görüşmek üzere. İyi akşamlar. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalımıza abone olup zil bildirimlerini açmayı unutmayın.